Düşün. Sonsuz kudretiyle seni yoktan var eden, seni en güzel şekilde yaratan Rabbin sana ruhundan üfledi. Seni seçti. Sana kendisinden bir sır bahşetti ve seni dostluğuna layık kıldı. Ama bazen insan sorar, acaba Allah beni seviyor mu? Bu sorunun cevabı bazen kalbinde gizlidir, bazen hayatının içindedir. İşte Allah'ın bir kulunu sevdiğinin 10 kesin işareti. İmana karşı kalbinde bir lezzet varsa, iman sana huzur veriyorsa, Allah'ı anınca kalbin yumuşuyorsa, o zaman bil ki Rabbin seni seviyor. Çünkü o sevdiği kulların kalbine imanı süsler. İbadet senin için yük değil, huzur kaynağıysa, namazda huzur buluyorsan, dua ederken içini dökebiliyorsan ve Rabbine yaklaşmayı özlüyorsan, bu onun sana olan sevgisinin bir işaretidir. Günahlardan kaçıyorsan, günah işlediğinde hemen pişman oluyor, tövbeye yöneliyorsan, kalbin rahatsız oluyorsa, bil ki Allah seni bırakmıyor. O, seni sevdiği için koruyor. Dua etmek için içinde bir istek varsa, Rabbinle konuşmak, ona sığınmak istiyorsan, bu Allah'ın seni dinlemek istediğinin alametidir. Çünkü dua sevginin dilidir. Salih insanları seviyor ve onlarla olmak istiyorsan, güzel ahlaklı doğru insanları arıyorsan, onlarla dostluk kurmak istiyorsan, Allah seni onlara yönlendiriyor demektir. Zira kişi sevdiğiyle beraberdir. Hayırlı amellerde devamlıysan, bir iyiliği yapıp unutmak değil, sürekli iyiliğin peşindeysen, ibadetlerinde istikrarlıysan, bil ki Allah seni sadık kullarından kılmıştır. Sıkıntılara sabrediyor, başına gelenlere razı oluyorsan, zorluklar karşısında isyan değil, sabır ve teslimiyetle hareket ediyorsan, Allah'ın takdirine güveniyorsan, Rabbin seni kendisine yaklaştırıyor demektir. Kalbin merhamet ve şefkat doluysa, insanlara, hayvanlara, hatta doğaya karşı bile şefkatliysen, merhamet sende ağır basıyorsa, rahmet sahibi Allah'ın rahmetinden bir nasibin vardır. Yaptığın iyilikleri gizliyorsan, sadakanı, hayırlarını sadece Allah bilsin diye saklıyorsan, gösterişten kaçıyorsan, bu Allah ile arandaki samimiyetin bir işaretidir. Dünyadan çok ahirete yöneliyorsan, dünya malı gözünde küçülüyorsa, asıl hayatın ahiret olduğunu biliyor ve ona göre yaşıyorsan, Rabbin seni sonsuz yurduna hazırlıyordur. Unutma. Allah seni sevdiği için seni yarattı. Sana kendi ruhundan üfledi ve seni kendisine dost olmaya davet etti. Sen ona bir adım atarsan o sana koşarak gelir. Şimdi kendine sor, kalbinde hangileri var? Belki de Allah seni seviyor ve sen bunun farkına yeni varıyorsun.